Seni anlatmak zor, yazmak zor seni. Bin kalem bir olsa yazamaz anne. Gölgen göğe yansır taze ve yeni. Ressam bu düğümü çözemez anne. Mevla'nın cenneti ayak tozunda. Sensiz ebabiller uçamaz anne. Hasretini söyler Veysel sazında. Gül sensiz bahar açamaz anne. Of dahi denmeyecek ilahi emir. Gönül asla senden geçemez anne. Sensin kainatta en şanlı amir. Oğlun başka lider seçemez anne. Her derde şifasın ey nurlu varlık. Yürek başka merhem bulamaz anne. Sen varsan gönüle hiç düşmez darlık. Evren sensiz mutlu olamaz anne. Güzel sensin, canan sensin, can sensin. Sensiz kul ileri gidemez anne. Ömür sensin, hayat veren kan sensin. Sevdan gönüllerde bitemez anne.